Geçici kimlik almayanları kaydedemiyoruz. YOBİS kabul etmiyor. YOBİS kabul etmediği için sayıları, resmi sayılar 700 civarında ama bizim toplam sayımız 1100 civarında. İlkokul birinci sınıftan lise son sınıfa kadar eğitim veriyoruz. Geçen sene 70 mezun verdik lise son sınıfta. Bu sene de 65 mezun vereceğiz. Geçen senekilerin ekserisi üniversiteye girebildiler. Bu sene de inşallah hepsi üniversiteye girebileceklerdir. Dediğim gibi İstanbul'da 78 tane geçici eğitim hizmeti, geçici eğitim merkezleri var ve bunların içinde Uluslararası Şefkat Derneği 6 ilçede hizmet vermektedir. Bahçelievler, Başakşehir, Sefaköy, Avcılar'da 2 okulumuz, Beylikdüzü'nde ve Esenyurt'ta olmak üzere 6 tane İstanbul'da okulumuz bulunmaktadır. 2500 civarında öğrencimiz var. 350 civarında da öğretmenimiz bu gönüllü eğitimi vermektedirler. Şimdi misafirlerimizin konuşmaları bölümüne geçiyoruz. Elbette ilk sözü de en büyük katkıyı veren belediye başkanımızın adına grup başkan vekilimizi sahneye davet ediyorum.
Esselamu Aleyküm. Değerli protokol, saygıdeğer hazırlar, sevgili kardeşlerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun diyorum. Evet, ben daha önceki programlara da katılmıştım. Sevgili abimiz, meclis üyemiz, vefakar insan, Mehmet Mazi Bey'e de çok teşekkür ediyorum. O zaman katıldığımdaki program kardeşlerimizin tesettürüyle ilgiliydi. Çevirir misiniz? Çok şey bakıyorlar. Siz benim söylediklerimi çevirir misiniz arkadaşlar Suriyelilere? Evet. Şimdiye kadar anlattım.
Evet. الأخت هي رئيسة المجلس في البلدية والآن نيابة عن رئيس البلدية عثمان دواليولو تسلم عليكم وترحب بكم وتقول أهلا ومرحبا بكم.
Evet, dünyada iki türlü miras vardır.
Not alacağım bak.
Bir maddi miras, babadan oğula geçen binalar. Bir de manevi miras, misafirperverlik. Siz bizim manevi mirasımızın misafirlerisiniz. Biz manevi mirasımızın konuklarısınız.
في الدنيا في العالم يوجد تركتين، التركة الواحدة الأخوة من الأب والأم، والتركة الثانية هي الأخوة الإسلامية، وأنتم ضيوفنا التركة الأخوة الإسلامية، أنتم ضيوفنا الأعزاء.
Sizler duamızdasınız. Biz sizlere dua ediyoruz. Şairin dediği gibi hiç kimse vatanından berzah olmasın, vatanından ayrılmasın.
أنتم ضيوفنا وإخواننا، كما قال الشاعر: الله لا يبعد ولا أحد من وطنه وعن وطنه.
Sizlere Endonezya'daki Banda Aceh'in halkından da, başkanından da, bir başkanımız var, selamlar getirdim. Türkiye'de olduğumu duyunca tekrar sarıldı bilince. Dedi ki sizlere teşekkür ediyorum misafirperverliğinizden dolayı. Ben de onlara bu misafirperverlik bize atalarımızdan miras dedim. Onun için size, siz bizim atalarımızın emanetisiniz diyorum.
فكنت قد سافرت لأندونيسيا، ورئيس أندونيسيا قد قدم سلامه لنا ولإخواننا السوريين، وشكر للدولة التركية وقال: أنتم ستضيفون الإخواننا السوريين، فنشكر ونقدم الشكر والتحيات لكم جدا جدا.
Evet, programlarımız var. Ben sizi daha fazla tutmak istemiyorum ama diyorum ki kendinizi evinizde gibi hissedin. Tekrardan hoş gelmişsiniz. Bu durum inşallah tez zamanda aydınlığa kavuşacak ve her şey gönlünüzce olacaktır. Allah'a emanet ediyorum.
فأتمنى لكم الصحة والعافية، ولا تحسبون أنكم إلا إخواننا، وهذا وطنكم الثاني. وأودعكم الله وأستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ayrıca size bu imkanları sağlayan belediye başkanıma, bu imkanlara aracı olan ve birçok emeğini vakfeden, kendisini buraya vakfeden, emeğini harcayan Mehmet Mazi abimize huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Kayıyor.
Şimdi de Milli Eğitim, İlçe Milli Eğitim Şube Müdürümüz katkılarıyla gece gündüz verdiği çalışmalarla ve tek düşüncesi Suriyeli misafirlerimize nasıl hizmet ederiz, nasıl yardımcı oluruz gibi katkılarıyla maddi ve manevi katkılarını esirgemeyen ilçe şube müdürümüzü sahneye arz ediyorum. Konuşmalar yapmak için. فالأخ مساعد مدير التربية والتعليم، وهو موظف بتعليم وتدريس السوريين في محافظة Bahçelievler، فنشكره على ما قدم ويقدم، وهو ليلا ونهارا يهتم بأموركم بخصوص التعليم، ونقدم له الشكر والتحيات، وأهلا وسهلا به.
Sayın Belediye Başkanı Vekilim, kıymetli Hazirun, daha önce biz de diğer ilçelerle çalıştık. Orada da Suriyeli çocuklarımız, öğrencilerimiz vardı ama bu kadar yakinen içlerinde değildim. Burada Suriyeli çocuklarımız sizleri görünce durumun ciddiyetini anlamış oldum. Gerçekten belediye meclis başkan vekilimizin dediği gibi siz bizim geçmişimizin emanetisiniz. Onların sizi bize mirasısınız. Sizlere keşke daha iyi ortamlarda, daha iyi şartlarda hizmet verebilsek. Bunun çalışmaları ve arayışı içerisindeyiz. Yine de bu imkanlar ilçelerin, İstanbul'daki ilçelerin büyük bir bölümünde de yok. Bu imkanları bize sağlayan belediye başkanımıza, belediye başkanlığı ekibimize ve gerçekten çalışmalarını takdir ettiğim ve gece gündüz İlçemizde Suriyeli öğrencilerle, Suriyeli vatandaşlarla ilgilenen, LÖPİS'te kaydı olsun ya da olmasın, buraya çocuklarımızı alan ve en iyi şekilde eğitimi verdirmeye çalışan, burada çalışan öğretmenlerimizi yakinen kabullenip onların sorunlarıyla ilgilenen, onlara dahi çalışma ortamı sağlayan Mehmet Mazi abimize de teşekkür ediyorum. Dediğim gibi sizler bizim mirasımızsınız. Sizleri ağırlamaktan, sizlere yardımcı olmaktan büyük memnuniyet duyacağız. Tekrar bu ortamı sağlayan belediye başkanlığı ekibimize, ilçe kaymakamımıza, belediye başkanımıza başta olmak üzere tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
فمهما ما قدمناه لكم فنحن نعرف أنه لا يكفي، فهذا واجبنا وقدمناه وسنقدم إن شاء الله ما بوسعنا، وأنتم ضيوفنا وتركتنا من أجدادنا. ففي المحافظة نشكر القائمقام ورئيس البلدية ومديرية التعليم فيما قدموه لإخواننا السوريين وسيقدمون إن شاء الله تعالى. وتحياتي وشكري لكم وأهلا ومرحبا بكم. Şimdi de meclisimiz adına, Bahçelievler Belediyesi Meclisi adına meclis üyemiz, bizi yalnız bırakmayan, defalarca ziyaret eden Sayın Ahmet Hocaoğlu'nu kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Meclis Başkan Vekilim, saygıdeğer muhtarlarımız, şube müdürümüz, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, sözlerime başlamadan önce hepinizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Aynı mecliste görev almanın gururunu yaşadığım Sayın Mehmet Mazi Beyefendi ile beraber bulunmanın mutluluğunu bir kez daha yaşıyorum. Elinde sahip olunan değer ve yetenekleri paylaşmayan kişi hayırsız kişidir. Sevgili meclis üyemiz Mehmet Mazi Bey, Benim bildiğim 4-5 seneden beri Uluslararası Şefkat Derneği'nde yapmış olduğu faaliyetleri çok yakinen takip ediyorum. Buraya 3. ya da 4. toplantılara, geniş kapsamlı toplantılara gelişim birçok sefer geldim. Yapmış olduklarını yerinde gördükten sonra değerlendirme imkanının çok daha değerli olduğunu belirtmek istiyorum. Sevgili misafirlerimiz, her şeyden önce elhamdülillah Müslümanız. Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi biz din kardeşiyiz. Yine Peygamber Efendimizin hadis-i şerifinde komşusu açken tok yatan bizden değildir buyurmuştur. Sizler muhacir, bizlerse Cenab-ı Allah'ın bizlere lütfettiği ensarız. Elimizden gelen bütün gayreti sizler için, misafirlerimiz için göstermek zorunda olduğumuzu çok iyi biliyoruz. Tabii ki bu tek taraflı da olabilecek bir şey, sonuç verebilecek bir olay değildir. Bizler üzerimize düşeni yaptığımız gibi sizlerin de azami gayretle vatanımızdan ayrı da olsa eğitim ve öğretime gerekli önemi verdiğinizi görüyor ve bundan son derece mutlu oluyoruz. Allah'ın izniyle yöneticilerimizin ya da yöneticilerinizin bizdeki yöneticileri örnek alarak bir hale gelmesi sonucunda tekrar ülkenize dönüp rahat ve huzur içerisinde yaşamınıza devam edeceğiniz kesindir. Çünkü Allah inananlarla beraberdir. Allah her zaman doğrunun yanındadır. İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy, atiyi karanlık görerek azmi bırakmak, alçakça bir ölüm varsa eminim odur ancak buyurmuştur. Dolayısıyla sizler geleceğinizden hiçbir zaman endişe etmeyin. Allah'ın yolunda dosdoğru yürüyen insan mutlaka ve mutlaka muzaffer olacaktır. Dolayısıyla sizlerin bu gayreti ve Mehmet Mazi gibi arkadaşlarımızın ve yöneticilerimizin uğraşı sonunda mutlaka istenilen gerçekleşecek. Er geç memleketinize, vatanınıza özgür ve hür bir şekilde döneceksiniz. Bu süreci beraber yaşayacağız. Bu süreci beraber değerlendireceğiz. Bizler elimizdeki tüm imkanları bugüne kadar olduğu gibi sizler için nasıl seferber etmişsek yönetici ve idarecilerimizin emir ve talimatları doğrultusunda bundan sonra da aynı gayret içerisinde olacağımızı beyan ediyor. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyor. Allah'a emanet olun diyorum. Teşekkür ediyorum.
فشكرا لعضو مجلس البلدية الأستاذ أحمد هوجولو، وهو شكر لكم وبارك جهودكم، وقال إن شاء الله تعالى أنتم مهما كنتم هنا أنتم ضيوفنا الأعزاء، ونحن يجب وبواجبنا أن نقدم لكم ما بوسعنا، هذا هو واجب لنا. فإن شاء الله سترجعون إلى بلدكم آمنين سالمين. وما دمتم هنا في هذا وطنكم، وطنكم الثاني وبين إخوانكم، وأهلا ومرحبا بكم، ونشكر له شكرا جزيلا. Şimdi de özür dilerim, ismini zikretmeyi unuttuğum İl AK Parti İl Teşkilatı'ndan kardeşimiz burada. Zeytinburnu AK Parti Teşkilatı'ndan kardeşimiz burada ve özellikle Cumhuriyet Mahallesi de yalnız bırakmadı bizi, hem başkanı hem de üyeleri. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi de Mimar Sinan Okulu Müdürünü sahneye davet ediyorum bir selam vermek üzere.
Selamünaleyküm. Mimar Sinan Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak Suriye okulumuz olan Bünyan Er-Rahme ile bir protokol yaptık ve Mimar Sinan Anadolu İmam Hatip Lisesi ve Bünyan Er-Rahme Suriye Okulu kardeş okullar. Bundan dolayı çok memnunum. Mehmet abiye de çok teşekkür ediyorum.
Yok, tercüme edeyim. Tamam. مدير Mimar Sinan مدرسة الأئمة والخطباء، وقال يسرني أن أكون بينكم، وقد عملنا عقد بيننا بين مدرستنا وبين مدرسة بنيان الرحمة بخصوص الأخوة، والآن أتينا إليكم ونحن بينكم، ونحن نتشرف بهذه الأخوة. أهلا ومرحبا بكم.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a İslam vahiy olmaya başlandığı zaman Mekkeliler onu Mekke'den kovdular. O bir yerlere gitmek istedi. Önce Taif'e gitmişti. Fakat Taifliler onu kabul etmediler.
النبي صلى الله عليه وسلم عندما أتت الرسالة إليه ودعا الناس لدين الإسلام، فأهل مكة رفضوا ذلك وأرادوا أن يطردوه من هناك.
Daha sonra Medineliler Peygamber Efendimiz'i kabul ettiler. Akabe beyatından sonra müminler Medine'ye gitmeye başladılar ve Medineliler Ensar, Mekkeliler muhacir oldular. Buradan hareketle biz kendimizi Ensar gibi, sizler de muhacir gibi görüyoruz.
فالنبي صلى الله عليه وسلم قد هاجر إلى المدينة، وأهل المدينة أصبحوا أنصار، والنبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه أصبحوا المهاجرين. مثلكم أنتم، نحن الأنصار وأنتم المهاجرون. أهلا ومرحبا بكم.
Müminler Medine'ye gittikleri zaman Medineli Ensar gelen misafirlerine her türlü imkanlarını açtılar. Hatta o derece ileri gittiler ki iki tane evi olan bir tanesini muhacirlere hediye etti.
فالأنصار عندما هاجر إليهم المهاجرون فقسموا كل ما عندهم، حتى البيوت قسموهم، النصف عطوه للمهاجرين والنصف بقى لهم.
Belki biz onlar kadar çok yardımsever olamayabiliriz çünkü onlar ensardı. Bizler de elimizden geldiğince imkanlarımızı değerlendirmeye çalışıyoruz. Bu yoldan hareketle elbette büyüklerimiz, belediyemiz, devletimiz her türlü imkanı sağlıyor. Ama okul olarak Mimar Sinan Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak mütevazi hediyeler getirdik. Lütfen kabul buyurun.
فمهما كانوا الأنصار وحاولوا ما بوسعهم فنحن لا يمكن أن نصل إلى حدهم، لكن نقدم وسنقدم ما بوسعنا، نحن كالأنصار وأنتم المهاجرون، ونحن كمدرسة الأئمة والخطباء فأتينا بهدايا واقبلوها منا وجزاكم الله خيرا.
Ve son söz olarak söylüyorum. Estaizu billah, innemel müminune ihvetun. Müminler kardeştir. Biz hepimiz kardeşiz. Dolayısıyla bu kardeşliğin üzerinde hiçbir şeyi görmüyorum. Beraberiz. Suriye Türkiye'dir. Türkiye Suriye'dir. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Ve كما قال الله تعالى في كتابه الكريم إنما المؤمنون إخوة. الأتراك والسوريون إخوة، ما في فرق بينهم، بين السوري والتركي، كلنا إخوة. وأهلا ومرحبا بكم مرة ثانية. Şimdi de muhtarlarımız adına genç muhtarımızı Aykut Bey'i selam vermek üzere sahneye davet ediyorum.
Çok değerli protokol, kıymetli öğrenciler. Özellikle ben burada teşekkürü başta Türkiye Cumhuriyetimizin Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan adına ben seçilmiş bir mahalle muhtarı olarak seçimle göreve gelen çok kıymetli Cumhurbaşkanımızın bizlere söylediği kelimeyle başlamak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın selamıyla hepinize selamun aleyküm diyorum. Mahalle muhtarları olarak mahallemizde gelen Suriyeli ailelerimizle ilgili yapmış olduğumuz bir takım çalışmaları çok kıymetli başkanımızla beraber ortak noktada hareket etme durumuna nail olduk. Ve bu çalışmalarımız içerisinde Suriyelilerimizin gerek eğitim noktasında ve bunun haricinde de Suriyeli'den gelen kendi imkanlarını anlatma noktasında sıkıntı yaşayan kişilerin derdine derman bulma noktasında hem dil, hem eğitim, hem de iletişim noktasında biz kıymetli Mehmet abimden ve bu dernekten ve bu eğitim kurumundan çok fayda gördük. Ben mahalle muhtarlarım adına kıymetli Mehmet abime ve Bahçelievler Belediye Başkanımıza özellikle böyle imkanları bizlere sağladığından dolayı teşekkür ediyorum. Biz her zaman yapılacak olan çalışmalar içerisinde mahalle muhtarları olarak elimizden geldiği kadar Kıymetli Mehmet abimin hep yanında ve siz değerli Suriyelilerimizin, değerli kardeşlerimizin yanında olacağını beyan ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.
خلاصة الكلام، فقال نحن كموظفين المختارين في المحلات فنتساند مع الجمعية الشفقة العالمية ومع الأخوة السوريين، ونقدم لهم كل ما يحتاجون بوسعنا، ونرسلهم للجهات الرسمية. ونشكر خاصة لرئيس البلدية اللي خصص لنا هذه المبنى للتدريس والتعليم، ونشكر الجهات الرسمية، القائم مقام ومدير التربية والتعليم، وشكرا وجزاكم الله خيرا. والآن يوجد بيننا محمود عكام، في أحد ما يعرفه فندعوه، اللي ما يعرفه فليتعرف، واللي يعرفه فليقدم تحية له، فليتقدم مشكورا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة السوريين، أطفالنا الأعزاء، شفت الضحكة في وجوهكم. هم طبعا دعونا آخر شخص حتى نتفاهم معا حول مجريات الأمور في سوريا ومجريات الأمور في تركيا. أما حول مجريات الأمور في سوريا، جرى ما جرى ومن دمار وخراب في ذلك البلد، بلدنا سوريا. ونحن نشكر الأخوة الأتراك جميعا على استقبالهم لنا واحتضانهم لأطفالنا، ونشكر الأخ مندوب التربية والأخت ممثلة رئيس البلدية، كلهم معكم وكلهم يريدون الخير لكم، ونحن أيضا نشكرهم جميعا باسمي وباسم السوريين جميعا.
Evet, o da Suriyeliler adına kaymakama, belediye başkanımıza, Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, Suriyelilere verdikleri hizmetten dolayı, takdim ettikleri çalışmalardan dolayı teşekkür etti ve burası bizim vatanımızdır dedi. Türkiye'ye ve bütün Bu uğurda emek veren resmi gayri resmi şahsiyetlere teşekkürlerimi arz ediyorum dedi. Biz de kendisine teşekkür ediyoruz. Şimdi Sayın İlçe Şube Müdürümüz başka yerde programı olduğundan dolayı programda biraz değişiklik yapıyoruz. Biz kendisine bu çalışmalarından dolayı bir plaket takdimi